Arkadaşlar merhaba. Bugün şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bugün paralı evlere gireceğiz. Şöyle dans etmiş yapıyorum. Aslında premium yok bende. Şöyle arkadaşlar premium evlere giriyoruz. <laughs> Dans ediyorum o yüzden. Çok mutluyum. Çok mutluyum. <laughs> Ama şimdi böyle kalp yok. Yani üzüleceksiniz. Çünkü bugün premium evlere girmiyoruz. Tabii ki de en sevdiğiniz şeylerden yemişsiniz. Yani Minecraft oynayacaktım da oynamayacağım. Şöyle arkadaşlar oynamayacağım. Cidden de oynamayacağım. Bugün Roblox'lu kişileri tanıtacağım. Tanıtacağım. Cidden de tanıtacağım. Bu dansım zaten premiumlu da ben premiumlu olmadığım için şöyle düğünde gibiyim. <laughs> Şimdi başlıyoruz. Ama Brookhaven'de arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben karnımı aldım. Hepsi çok iyi. Türkçem çok iyi. Çok iyi hepsi. İyi. Sen git ya. Arkadaşlar şimdi ev yasak yapacağız. Şurada yasak yani şey yapmak. Bir de araba olmak yasak. Şey için. Arkadaşlar. Özür dilerim. Arkadaşlar şöyle başlıyoruz. Premiumlu kişileri tanıtacağım demiştim ya. Bakacağım. Premiumlu evleri de tanıtacağım. Bunlar premiumlu ev değil. Bunlar doktor evi. Arkadaşlar şöyle. Şu. Arkadaşlar şöyle. Bu ev premiumlu. Premiumlu. Arkadaşlar bu ev. Şöyle. Başka varsa. Şöyle. Arkadaşlar şunları böyle yapmak istedim de yapamam ki. Şöyle bakayım başka varmış. Yokmuş arkadaşlar. Premiumlu kişileri gösterecektik değil mi? Şimdi insanları tanıtacağız. Ben kendim isimler uyduracağım da. Şöyle arkadaşlar bu ismi yani şöyle şunun ismi ne olsa. Bu ismi Miray'mış. Yani Mira. Mira. <laughs> Şöyle. Mira'ymış. Başka var mı? Mış. Durun bey. Arkadaşlar, şu bekleyenin ismini de tanıtayım. Bunun ismini de Yıldız. Şuradaki kadının, yani bu yıldız oluyor demek. Yıldız doktor. İyiymiş ya. Abla, arkadaşlar, nasıl YouTube'a başladığımı söyleyeyim mi? Ben ablamın telefonla aynı değildik. Ablamın telefonundan bir kere çekmiştim arkadaşlarım. Sonra baktım çok izlenmiş. Ben de o yeni tablet aldım. Yani demek oluyor ki ben tabletimden çekmeye başladım. O yüzden. <laughs> Uyumuş taklidi yaparak aa diyen bir şey. Şöyle yani. Dur arkadaşlar. Tak. Şöyle yapamadım. Taklitçi yazacaktım da. <laughs> Ölü kadın. Kötü. Ölü tövbe kadın kötü kadın yani. Şu ismini ben belirleyeceğim ya. Şurada bak bekliyor. Bunun ismi ne olsun arkadaşlar? Düşünsem ha. Aklıma geldi, söylemeyeceğim. <laughs> Ama çok komik olacak. Söyleyeyim. Neydi? Ha. Çok güzel. Çok güzel bir isim. Şu Deniz ismi ya. Ha. Arkadaşlar şey oldu da. Şöyle ben de şöyle şöyle hiçbir şeyim. Arkadaşlar benim de bana neden 100.000 like gelmiyor, 100.000. Lütfen gelsin yoksa beni unutun.
Yoksa kanalımı kapatırım. Şöyle. Şöyle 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 yaparım. Tamam mı? Arkadaşlar, kuzenimle de oynayabilirsiniz. Roblox adını söylüyorum. Sinan Yiğit Sinan Yiğit 0 yok 5 0 yani 5 2 5 5, yani gerçek ismi de Sinan Yiğit. Benim gerçek Roblox'taki ismim söyleyeyim, Cansu Ravzanur. Beni arkadaş eklemek istiyorsanız. Şimdi benim eski şeyim de Ravzanur 2014'tü. Yani doğum tarihim 2014. Şimdi premium'da kişiler az demek ki. O zaman şöyleyim. Arkadaşlar, yani şu an şöyle. Şöyle birisiyim. Bunu unutun. <laughs> Bir daha göstermeyeceğim, çok çirkin. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar, bir şey söyleyebilir miyim? Beni takip edenler çok az sayısı. Yani. O yüzden bana bir sürü like gelsin lütfen. Ana! Beni kaçıracak be! Nasıl bir kadınsın? Nisa! Sevilmeyen, şunu kapatalım şöyle. Arkadaşlar, gerçek yüzümü görmek istiyorsanız bu videoya 15.000 like gelsin. Aa, kaçıracak yoksa bu beni kadın. Kaçırma beni. Tabii kitabı koyarak gideyim. Arkadaşlar. Doktor Yıldız'ı götür. Ne oluyor? Kendi evini mi yakmaya çalışıyor? Heyo! <laughs> Beni götürme! Kadın! Adam bana geliyor. Arkadaşlar, şu kadını unutun. Ben şu. Dur be! Şöyle arkadaşlar, şu kadını unutun. Şu kadın yok. Yok yok yok. Beni alırsa da alsın. <laughs> Beni aldı cidden de, gol attı. Gol. Azra. <laughs> Küçük Azrail. Ne yapıyorsun? <laughs> Azrail.
Mal. Hangi mal? <laughs> Mal hangi mal? Şöyle söylemek istiyorum, mal kim? Ben mi? Hayır arkadaşlar, ben değil. Bu değil. Bir de bu da değil. <laughs> Yani bu. Arkadaşlar. Ay beni almaya gidiyor. Seni sensin. Hı? Aptal. Yazık be. Yazık alacağım. Arkadaşlar saçma olanları söylüyorum. Şu ben değil. Yani sen. Ben şöyleyim. Ben neden bu çizimlerle oynuyorum ya? Çok güzel diye. Arkadaşlar ben delirmişim. Deli olan. D D yapacaktım. Dur. Arkadaşlar durun. Deli kız. Arkadaşlar. Ya beni nereye götürüyorsun be? Mal. Arkadaşlar şöyle. Mallar yazacağım. Bakalım ne diyecekler. Mallar. <laughs> Yazdım. Mal kız yani. Mal kızlar şunlar. Şu aileler. Aile mi oldunuz siz ya? Ya ben çiftliğe gitmeyecektim. Çiftlik yasak. Şurası da yasak. Orası da çiftlik arkadaşlar. Oralar yasak. Arkadaşlar videoyu bitirmek için şöyle. Arkadaşlar video bitirmek için mutlu günler yaşayın. Şöyle. 15.000 like gelsin yani şöyle. Bye. Huhu.